Bunu tabii kritik ediyor insanlar. Diyorlar ki sen niye bu kadar değişiklik yapıyorsun? Yani 4-5 kişi birden. Ya bakın Galatasaray takımı ara sıra Mertens mi oynasın, Sara mı oynasın veya Lemina geldi.
Doğru.
Kenarlarda Barış bazen Sara oraya. Yani çok fazla değişiklik yapmayan bir takım değil mi? Yani ısrarla bir 11'inde birkaç sakatlık olmazsa bilmem ne ısrar eden bir
O kadar onlarla oynadı.
Hep öyle, hep öyle, hep öyle.
takım. Ya bundan örnek al be kardeşim. Tamam geniş bir kadro, herkes oynayabilir. Tamam da yani ondan biraz daha iyi olanlar vardır galiba, antrenman şu bu bilmem ne. Yani daha iyi olan
Hocam 32, Yılmaz Hocam 32 maçta, yani bu sezon Süper Lig'de 32 maçta şu anda kaç? 33'ü oynadı. Farklı kadroyla çıkmış. Yani bu dünyada böyle bir rekor yoktur herhalde. Yani insan ne bileyim bir maç arka arkaya aynı 11 ile çıkar diye düşünüyorum yani.
ya bu, evet. Yani ya bu oyuncu idaresi anlamında dengeyi bozmayayım, işte kopmasınlar, buna da şans vereyim ki hani oyuncu hep şey kalsın, dikkatli kalsın, kendine baksın.
Vay be.
Bu bir de neden olabilir yani böyle bir tavır antrenör için.
Hocam bunun nedenini ben şöyle çözdüm kendi kafama göre. Dedim ki bu adam dedim tamam çok iyi hocaydı. Herkes gelmesini istedi. Çok büyük bir isimle geldi Fenerbahçe'ye. Ve her futbolcu da bundan korkarak yaklaştı.
Evet.
Ulan bu kadar büyük adam bakalım ne yapacak, ne edecek filan diye. Hep kaybettiği maçlardan sonra dikkat et, iki tane üç tane adamı hep değiştirdi. Oyuncularını ben bu maçı kaybettimse yahut puan kaybettimse senin yüzünden diyerek bir defa küstürdü.
Evet.
Zannetti ki bu ben oradayım ya, ben her şeyim. Yani takım oynamasa dahi ben kazanacağım.
Öyle bir şey.
Allah aşkına hocam bir şey sorayım. Bu işi bilen adamsın. Hocalar çok çok iyi de olsa sahada kim oynuyor? Oyuncular oynamıyor mu?
Tabii ki ya. Biz bu işte indirekt varız. Direkt olarak asıl aktör oyuncudur yani.
Hocam bir teknik adamın katkısı, yani Selim abiden yola çıkarak şunu sormak istiyorum. Serhat, doğru mu? Bir teknik adamı, ben bunu yıllarca düşünüyorum. Futbolcular var. Başkan, yönetim tamam, transferleri tamamladık. Sahaya çıktığı zaman bir teknik adamın yani takımda ne kadar %10, %20, %50 ne kadar katkısı olabilir hocam tahmin?
Yani böyle yüzdeyle bahsedilmez.
Heh, basit.
%100 de olabilir.
Olabilir.
Olabilir. Neden? Çünkü ya bir takıma yukarıdan baktığın zaman antrenör eli değmiş mi değmemiş mi onu çok iyi hissedersin. Yani insanlar sanıyor ki çok iyi oyuncularla şampiyon olur.
Ne?
Onları sen eğer birlikte oynatamazsan, bir takım gibi
Bunları söyleyelim ha.
Heh.
davrandıramazsan nasıl olacak bu? Ronaldo'nun takımı Arabistan'da sabah akşam kaybediyor. Tek başına olsa kazanması lazım bütün maçlar adamın. Yani artık günümüz dünyasında paylaşmadan bir işi başarmak mümkün değil.
Ha çok yetenekliysen antrenörün işi daha kolay tabii. Adam çünkü kendinden de bazı şeyleri çözebilecek durumda.
Tabii.
İlla antrenör müdahalesi gerekmez onlarda.
Var olan oyuncuya koyuyorsun sen.
Tabii.
Yani şimdi Allah aşkına 300 milyon euroluk takımla 30 milyon euroluk takımda antrenör katkısı farklı boyutta olur.
Bir olur mu ya?
30 milyon euroluk takıma senin çok şey katman gerekir ama 300 milyon euroluk bir takımda oyuncunun kavraması, oyuncunun uygulaması, kendinden bir şey katması daha mümkündür. Yani şimdi o zaman soru işareti. Mourinho demek ki gittiği takımlar uluslararası boyutta önemli oyunculara sahip takımlar.
Tabii ondan böyle bu kadar büyüyor
Tabii büyük futbolcular.
Yani o
abi.
Tabii.
zaman oyuncu orada. Yani ben Türkiye'de hep şunu soruyorum Selim abi.
Tabii.
Takımlar oyuncuyla mı kazanıyor, oyunla mı?
Heh.
Bizde oyuncuyla kazanıyor. Yani antrenör katkısını göremiyorum. Niye?
Onun için sordum işte. Bu konu bu.
Niye? Niye göremiyorsun? Türkiye Futbol Federasyonu'nun antrenör eğitme durumunda bir problem var galiba. Çünkü iyi antrenör eğitemiyoruz biz. Şimdi Montella diye bir kardeşimiz geldi. Süper de gidiyor. Bravo. Kutluyorum kendisini. Ama derdim benim Montella değil. Şimdi 636 tane, geçen gün sordum federasyonda kaç tane teknik direktör var diye. 636 tane teknik direktörümüz var. Ve biz bunlardan bir tanesini Montella A klas, pro lisans o da.
Allah Allah. Yani A klas bu hocam. Yani Süper Lig, pro lisans.
Yani bunlardan bir tanesini biz Montella kadar uluslararası boyutta bizi temsil edecek hale getirememişiz ki Montella tercih edildi, yabancı antrenör.
Vay be.
Niye geldi? Yabancı dili var, Avrupa kültürü var, Avrupa ile yarışıyoruz. Bu bizden daha iyi eğitiliyor. Sanırım bu nedenlerden dolayıdır.
Doğru.
Doğru.
Yani Selim abi orada oldun yani, siz antrenör seçimi yaparken galiba böyle.
Doğru. Doğru, doğru. Doğru, doğru.
E şimdi bakıyorsun, o zaman federasyona dönüyorum ben eğiten kimse. Ya siz niye uluslararası boyutta 636 tane hocadan bir tane çıkaramamışsınız? Nasıl bir eğitim sisteminiz var?